Gel böyle. Hoş geldin, gel öpeyim. Hoş geldin. Gel böyle alalım. Evet. İbrahim, senin kadın olman tutmuştu.
<laughs> Ya tuttu mu sizce yani?
Kadın güzel. İbrahim sana yakışıyor.
Bana yakışıyor mu?
Kadın olmak.
Lütfen televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın arkadaşlar.
Vallahi. Evet, şöhret böyle elliyorlar kardeşim başta. <laughs> Böyle abi böyle. Evet, tamam, bunu alabiliriz. Şunu vereyim şöyle. Evet, düğün.
Hakikaten mi?
He? Ne soracağım?
Ben de geleyim, bu tarafına geleyim.
Gel kardeşim, evet. Düğün salonu var.
Evet.
Ne kadar mesela şey oluyor? Ne kadar düğün yapıyor? Yılda ne?
Yıllık en aşağı 160.
160 düğün.
Aynen.
Çok güzel. Önceden rezerve misin bütün yaz?
Tabii tabii canım. Mesela yazın düğünler olur, kışın seyrek olur.
Ne?
Kışın yaptığımız kazancımızda yazın yapacak düğünlerin kaporalarını alırız. Yani yılın her ayı para kaynıyor.
He. Para <laughs> Ama yani düğün salonu işleten hiç bile tanışmamıştım.
Oha çok iyi.
İlk defa senin filmde konusu vardı amcan.
Evet amcam düğün salonu işletiyordu.
Küçük esnada filmde. Şimdi hikayemiz şu abi. Ayrılma muhabbet dedik ya. Kız arkadaşınla ayrılacaksın.
Tamam.
Ama düğün günü.
Düğün günü.
İşte.
Kimin, düğün kimin?
Düğün senin. <laughs> Kız arkadaşın burada, evlenmek üzeresiniz ama sen onu kırmadan
Kız arkadaşım burada deyince yüzünü gördünüz mü? Böyle bak.
<laughs>
Nasıl yani? Bu kadar da oyunculuk demedik.
yormadan böyle şey yaparak ayrılmaya çalışacaksın. Bu. Yani eşlik et, doğaçla, kafana göre. Bizde de böyle hazır metin yok. Sadece kurgu yapıyoruz. Böyle muhabbet ederek çözeceğiz. Sen kibar bir adamsın, çözersin bence. Bakalım ayrılabilecek misin?
Gelin odasına giriyor ve ben dün nikaha 10 dakika var.
Evet. Evet.
Bekliyorum onu ve ayrı.
Aynen. Erken. Evet, 10 dakika.
Tamam.
Ha bizim düğünümüz var.
Alkışlarla. Dur.
Ama ben düğüne nikaha 10 dakika kala gelip senden ayrılıyorum.
<laughs> Aklına hiç yatmadı.
Evet benden ayrılmak.
Tamam.
Ya oldu ki.
Ve biz kaporayı ödemişiz. Yani öyle düşün. Öyle bir yamuk yapma yok yani. Kapora ödenmiş. Kışın vermişiz.
Evet, perdemiz açılsın. Alkışlarla Gökhan'ı ve İbrahim'i sahneye alalım. Gerçek.
Yüksek yüksek tepeleri. Bu ne Allah aşkına ya?
Yani sadece çok yakışıyor.
Ha?
Çok güzel oluyorsun.
Çok mu güzel?
Evet, bir de şimdi böyle dar bir şeyler giyiyorsun ya, çok güzel oluyor.
Nesi güzel oluyor bilmiyorum.
<laughs> Çok güzel.
Şey olmadı. Ha sen sonradan gel ama. Ayaktan gel. Şu an böyle oturuyor
Ay tamam.
Tabii tabii İbo sen
olmayalım yani.
Evet.
Gelin odasına girdim ben son hazırlıklarımı yapıyorum
hazırlanıyor ol İbo.
Evet.
böyle mutluyum.
İbo heyecanlı.
<clears throat>
Sonradan geliyorsun. Hiç heyecan yapma. Alkışlarla skecimiz başlıyor sevgili izleyenler.
Gökhan.
Aşkım.
Ya gelin odasına gelmene gerek yoktu şu anda. Uğursuzluk getirir, bilmiyor musun?
Biliyorum da aşkım, seninle bir şey konuşmam gerekiyor.
Ya ama çok heyecanlıyım. Bir saniye hayatım. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Boşuna.
Yani acaba yüz görümlüğü ne takacaksın bana? Yani bu yüzü görmek için ne takacaksın çok merak ediyorum.
Bu yüz için dünyalara versem yetmez ama sana söylemem gereken bir şey var.
Ya ne söylemen gereken bir şey var şu anda ya? Şu an heyecanlıyım, görmüyor musun? 10 dakika var daha ya. Allah Allah. Ya balayına Erdek'e gidiyoruz değil mi aşkım? He?
Biliyorum
Erdek gecesini çok merak ediyorum.
düğün salonun kaporası yanacak ama
Yanacak mı? Hiç şey yapmıyorsun, duanı aç, yüzüne karşı konuşayım demiyorsun. Böyle mi konuşacaksın benimle?
o yüzü görürsem ayrılmaktan vazgeçebilirim.
<laughs> Ya yüzü öyle güzel ki küçük Emrah gibi. O yüzü görürsem ayrı. Hayır ben açayım sana bir tane.
Açma.
Biraz açayım, şu kadar açayım.
Açma.
Açıp kapatayım görüntü.
Açma, eski günlere döneceğiz, açma. Açma.
Açıyorum, göstereceğim. Babam nikahtan önce göster ama elletme dedi ama olsun.
Başkası var.
Nasıl başkası var? Ne diyorsun? Başkası var. Ne başkası var şu anda? Ne demeye çalışıyorsun?
Biliyorum ayrılmak istemiyorsun ama başkası var, başkası.
Bu ne? Arkadaş. Bu ne böyle bana gider yapıyorsun içeride gibi? Bu ne böyle? Nasıl başkası var? Gözün kör olsun, nasıl başkası? Bana söyle bakayım şu an. Kim var? Kim? Bana isim ver. Kim var?
Ece var.
Ece mi var? Ece kim? Nerede tanıştınız?
Düğün salonu tutmaya gittiğimizde düğün salonu bize kiralayan müdüre hanım vardı ya. Onunla o gün, o sözleşmeyi yaptığım gün şuramda bir alev yandı. Ben onu seviyorum.
Demek ki sadece kapora yatırmadın, onu anladık. Terbiyesiz. Ece'ymiş. Benim Ece'den ne eksiğim var? Bana söyler misin? Yani şu kıza bir bak. Benim Ece'den ne eksiğim var?
Fazlam var, fazlam, fazlam.
Bravo Gökhan, bravo. Biraz, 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 biraz gönlünü al artık.
Fazlan derken bir yerlerimi, bir şeyimi öv şu anda. Nasıl fazlan var?
Çek şuradan iki sandalye konuşalım.
Çek şu, çekili şu anda. Görmüyor musun sen? Nereye oturuyorsun şu anda?
Sığmıyorsun, kırılacak, konuşamayacağız. Konuşmanın devamının hastanede olmasını istemiyorum.
Niye?
Anla. Anla, bana büyük geliyorsun, büyük.
Niye? Zamanında bana 25 kuruş farkla bir boy büyüğü var mı demiştin.
O zamanlar öyleydi. Ece'den öncesi ve Ece'den sonrası var şu an.
Şimdi Ece... Ama şunu unutma, Ece de sana dar gelecek, göreceksin.
Olsun.
Benden ayrılamazsın efendim.
Dar paça seviyorum.
Ne seviyorsun?
Dar paça.
Dar paça mı, o ne demek?
Evet. Bilmiyorum ama yani.
Ama dar paça senin çatalını gösteriyor, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Olsun. Ece seksi olduğunu düşünüyor.
Ece mi?
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Benden ayrılamaz. Sebebini söyleyeyim mi?
Neden?
Hamileyim.
Hayda.
Hamileyim.
Hazır değilim.
Hazır değil mi?
Mükemmel.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hamile bırakırken hazırsın. Hamile bıraktıktan sonra hazır değilsin, öyle mi?
Sana bana o kadar içirme dedim o gece. İçirdin.
Allah Allah, ama kaporayı yatırmıştın, kafam rahattı.
Korkuyordum senden.
Yazıklar olsun sana, tamam mı? Yazıklar olsun. Ben saçımı sana süpürge ettim şu saçları. Hala beni ellemenin peşindesin, dokunma. Dokunma.
Nikah şahidim olacaksın.
İnanamıyorum. Hem tacize uğruyorum hem nikah şahidi oluyorum. Böyle bir yüzsüzlük görmedim Gökhan. Nasıl nikah şahidin olacağım? Ben yani nikahına geleceğim ve senin şahidin olacağım mı düşünüyorsun?
Ne olacaktın başka? Gelin mi olacaktın da düğün salonunda? Yakışmıyorsun benim yanıma. Büyük geliyorsun bana.
Büyük geliyorsun bana mı?
Evet.
Sen bana dar gelmiyorsun yani. Ben sana büyük geliyorum, öyle mi?
Artık bilmiyorum ya.
He? Öyle mi?
Ece daha çok yakışıyor bana.
Yazıklar olsun. Ne talihsiz başım varmış ya. Ne He?
Kızım.
Kızım mı?
Güzel.
Ben de geleyim, bende bir şey yok.
Zaten hamile değilim. Bu taşıyıcı anne. Al getirdim.
Güzel.
Ay ya babacığım.
No. Ne oldu güzel kızım benim? Dünyalar güzelim söyle.
Baba baba inanıyor musun ya? Beni terk etti ya Gökhan. Şu yüzü terk etti. Nasıl terk eder?
Nasıl terk etti ya? Düğün var biraz sonra oğlum, ne terk etmesi?
Sence bu kadın sevilmez mi baba?
Yani tartışılır da.
Destek ol baba.
Sen nasıl terk edersin benim kızımı ya? Ben bunu bir daha kime vereceğim?
Bir ömür.
Zar zor evlendiriyoruz ya. Bu benim son şansım ya.
Kaporayı da vermeyecekler artık.
Al götür. Dünür. Sen de dünür ol baba.
Bu ne biçim baba?
Oğlum ne oluyor? Ne aksik var? Söyle bakayım bana.
Lan neden çocuk babasından daha yaşlı gözüküyor? Böyle saçma şey olmaz.
Anlat bakayım bana, ne oluyor?
Baba bir ömür nasıl geçireceğim ben bununla? Nasıl doyuracağım ben bunu?
Oğlum aylarca peşinden koştum. Ben bu düğün olmasın diye canımı verdim. Bu böyle kız alınır mı dedim. Ölürüm ben onun için dedim. Düğün hazırladık lan.
Olmuyor, olmuyor, dayanamıyorum.
Ne olmuyor ne?
Olmuyor, büyük geliyor bana, olmuyor.
Bana öyle kaşlarını büzerek bakma.
Ya büyük geliyor derken sanki tuvalete gelmiş gibi büyük geliyor, büyük geliyor. Geliyorsa git yap kardeşim, böyle bir saçmalık yok.
Ne büyük geliyor?
Arkadaşım biz kızın babasıyla şirketlerimizi birleştirdik, anlaşmaları imzaladık. Nereye ayrılıyorsun? Evleneceksin mecbur.
He.
Her şey para mı?
Evet. Öyle değil mi?
Ne diyor?
Yazıklar olsun. Ayrılırsa sen değil, ben senden ayrılırım ya. Ne talihsiz başım varmış ya. Nikahtan önce ilk boşanan gelin benim ya. Böyle erken boşanma olmaz. Gidiyorum ben.
Kızım gel bir dakika dur. Ne yap?
Yavrum kal böyle tek başına.
Alkışlar Gökhan'a gelsin.
Bravo Gökhan. Helal olsun.
Helal olsun Gökhan. Vay dur tanıdım. Sen...
Kardeşim.
Arkadaş adamın içinde bir Kurtlar Vadisi, bilmem bir
Oyun
Ha.
şey var yani.
içeride var, Kurtlar Vadisi var.
Evet.
Artık destek olursunuz.
Kardeşim.
<laughs>
Yok kardeşim sen bana biraz büyüksün.
<laughs> Alkışlarla Gökhan'ı yerine alıyoruz.
Gökhan bravo.
Harika.
Helal olsun.
Harika.